Kastamonu hemşehrilerim, çok kıymetli mesai arkadaşlarım. Herhalde hepimizi kapsayacak tabir bu oldu. Tek tek sayamayacağım, hakkınızı helal edin. Bugün itibariyle bizim için muhteşem diye tabir edeceğimiz bir şekilde geçen 3 yıl 2 aylık Kastamonu Valiliğinin son günü. Hepiniz de bildiği gibi Allah nasip ederse buradan Muş iline hareket edeceğiz. Cuma günü inşallah orada Muş Valiliği görevine başlayacağız. Dün akşam duygularımızı ifade ettik. Aslında ayrılışların da çok hızlı ve kesin olması lazım. Çünkü gerçekten bizim açımızdan da çok zor. 3 yıllık 2 aylık süreç zarfında ilk göreve başladığımız anda da ifade ettiğim gibi yani ben değil biz olalım ruhunu ön plana çıkarmaya çalıştık. Ekip ruhunu, birliği, beraberliği, dayanışmayı ön plana çalıştık. Herkesin işine gelirken sanki evine gidiyormuş gibi, bir aile ortamına geliyormuş gibi o hissiyatla işine gelmesine gayret ettik. Yaşadığımız oldukça yoğun sıkıntılı süreçlerini hep beraber tüm arkadaşlarımızın, tüm siyasilerimizin, bakanlarımızın, herkesin gücü yettiğince görev alanı boyunca vermiş olduğu büyük özverili çalışma ve desteklerle atlattık. Şüphesiz eksikliklerimiz oldu. Neticede biz de insanız. Kastamonu gerçekten isminin çok çok üzerinde bir şehir. 19 ilçesiyle, binden fazla köyüyle, binlerce mahallesiyle gerçekten de ben sürekli bunu son dönemde kullanmaya başlıyorum. Bu bir mazeret olarak değil ama Kastamonu'nun cismani anlamda da büyüklüğünü göstermek istiyorum. Yani 10 vilayete yakın bir şehri burada hep beraber yönetmeye çalıştık. Elbette ki her noktaya yetişemedik ama mesaimizin, gücümüzün büyük bir kısmını sahada olmaya harcadık. İnsanlarımıza, köylerimize, ilçelerimize ulaşmaya harcadık. Yine sağ olsun eşim de bizim yetişemediğimiz yerlerde bizim üzerimize yükümüzü de aldı. O da kendince ve keyifli bir şekilde de buradaki özellikle sosyal projelerde bana da çok büyük bir omuz verdi, yük verdi. Ben de burada bir yükümü aldım. Kendisine de çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Tabii her kesimle eşit bir şekilde kucaklaşmaya gayret ettik ama bazı ailelerimizin öncelikleri oldu. Başta şehit ailelerimiz olmak üzere. Çünkü onların tüm Türk toplumunun gönlündeki yeri müstesna. Özellikle ne yalan söyleyeyim, sporcu gençleri de böyle üniforma içerisinde, yani eşofman içerisinde, spor kıyafeti içerisinde görünce de sanki onları böyle bir <laughs> gelinlikte görmüş gibi hissediyorum. O kadar mutlu oluyorum. Yani gençlerin sporla buluşmasından, çocuklarımızın antrenman sahalarında, spor salonlarında antrenman yapmasından, müsabaka yapmasından muhteşem keyif alıyorum. Kendi kendime de zaten vali olmadan önce söz vermiştim. Yani eğer inşallah böyle bir şey nasip olursa özellikle gençlerin sporla buluşması noktasında yoğun çaba sarf edeceğim diye. Yine Kadınlarımız, engelli ailelerimiz, onların karınca kararınca görev yaptığımız süreç boyunca bir tık üst kademeye, yani daha çok toplumsal hayata, daha çok ekonomik hayata, daha çok özgüvenlerin gelmesine şahitlik etmeklerinde çok mutluluk duyduk. Tabii burada bu süreçte başta kolluk mensuplarımız emniyet asayişin sağlanması noktasında Kastamonu bir huzur kenti haline gelmesine bizlere çok büyük bir destek verdi. Bunu ben dışarıda burada da söyledim. Kastamonu huzur şehri diye. Bu tabii ki halkımızın da bize vermiş olduğu çok büyük destek sayesinde oldu. İnanın akşam saat 10'da 11'de hanımla bazen tartışıyorduk. Hadi yürüyüşe çıkalım ya hanım ben yorgunum sen çık. Çok rahat bir şekilde saat 10'da 11'de hanım sen çık yürüyüşe çok rahat bir şekilde diyorum. Herhalde bunu Türkiye'de yani söyleyeceğiniz yerlerde elbette ki asayiş şeylerde ama böyle bir hissetmek önemli nokta. Sabahın 7.30'unda, akşamın 11'in 12'sinde kanal boyunda insanlarımızı çok rahat bir şekilde gezerken görmek de bize ayrıyetten mutluluk verdi. Çok keyifli günlerimiz oldu, zorlu günlerimiz de oldu. Ama inanın işime gelirken çok büyük bir keyifle burada geldim. Böylesine muhteşem bir kente, böylesine güzel insanlara hizmet etmeyi bana nasip ettiği için Yüce Allah'a her gün şükrederim. Bizim için gerçekten de Kastamonu'nun yeri bambaşka. Dostlarımızdan bazıları siz bize Kastamonu olarak Kastamonu'yu sevmeyi öğrettiniz dediler. Yani şöyle düşündüm, gerçekten de Kastamonular nasıl bir muhteşem bölgede, nasıl muhteşem insanlar yaşadıklarının çok farkında değiller. Lütfen anın kıymetini yaşayın. Hayat da akıp geçiyor. Güzelliklerin keyfini çıkartın. Biz Kastamonu'ya doyamadık ama şimdi bir sonu var. İnşallah Muş'ta da aynen sizler gibi güzel insanlarla karşılaşırız. İnşallah orada da Allah hayırlı hizmetler yapmayı nasip eder. Yapamadıklarımız yaptıklarımızdan daha çok ama inanın tüm ekip arkadaşlarımızla gece gündüz bu güzel insanlara, güzel hizmet etmekte gayret ettik. Söyleyecek çok söz var ama sizleri de sıkmak istemiyorum. Kastamonu yani kendimi bir evladı olarak da görüyorum. Her noktada, her bulunduğum makamda, mevkide, özel hayatımda yeriniz başka. Bir telefon kadar da hepinize yakın. Öncelikle Muş'a, ondan sonra da kader bizi nereye sevk ederse de orada hepiniz baş tacısınız. Her zaman için evimiz, gönlümüz, yolumuz da sizlere açık. Haklarınızı helal edin.
Biz böyle
Bizden gelen ufak bir hakkımız varsa da helal hoş olsun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bir daha nasip olur.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hepinizi tek tek Allah razı olsun.
Sayın Valim, biz de size doyamadık. Sayın Valim, biz de size doyamadık.
Çok teşekkür ederiz.
Yani gerçekten halkın arasına karışan, adam gibi adam, insan olan bir valiyi kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorum.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Yani neticede burada bizim sağ olun.
Ezilerek yaşıyorum, içim ezilerek yaşıyorum.
Bizim bu konuda daha çok karışmamız, daha çok gezmemiz inanın bu şehir vesile oldu.
Kahramanmaraş'a
Yani bu şehir bizi kendine çekti. Ne yaptıysak da keyifli yaptık. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah'a ısmarladık.
Sayın Valim, sağ olun.
Allah'a ısmarladık.
Allah.